Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz Wild Rift kanalıma, NECO kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni gelen şampiyonlardan ikincisi olan Khazix ile karşınızdayım. Bakalım Rengar gibi Khazix ne kadar efektif, vademizde ne kadar etkili bir şampiyon olacak. Ormana girdim. Şampiyonu elimden geldiğince size anlatıp güzelce oynayıp tatlış bir performans sürdürmek tek isteğim. Tek bir dileğim var, güzel bir video çıksın yeter. Bir yandan ben bunları yaparken yaklaşık 250 saattir herhalde. 250 saat olur siz bu videoyu izlediğiniz zaman yayında olmuş olacağım. Bir aksilik çıkmazsa. Yayında video çekiyorum, öyle diyeyim sana. Beni öyle bir duruma düşürdüler kanka. Şimdiden sen de bu videoyu beğenip kanalıma abone olursan beni çok mutlu edersin. Zilden bildirimini açmadıysan beni üzersin. Hemen 2 dakika onları bir hallediver. Önemli bunlar bak. Buralar çok önemli. Rengar'ı gayet güçlü buldum bu arada. Bakalım Khazix. Bu arada jungle'ı gayet iyi döndüm. Yampir'in çıkmasını falan burada bekledim. Khazix bakalım Rengar kadar iyi mi? Onu da bir görelim. Test etmiş oluruz bu sayede. Flash atacaktım da hiç riske gerek yok. Flash'ını aldık sonuçta. Şuraya bir totem bıraktım. Rakibin golemlerini kesebiliriz şu anda. Aa, Malphite base atmamış. Malphite'ı arkalasam. Totemi var herhalde. Aa. Base atmış. Biz de atalım bari. Karşıda da Khazix var bu arada. Şimdi Kha'Zix'imizin arkadaşlar şöyle hemen bahsedeyim. Pasifi bir rakip şampiyona yönelik sonraki saldırımız güçleniyor. Ama burada rakibin bizi görmemesi gerekiyor. Yani aslında bir nevi Rengar kadar olmasa da Kha'Zix'i çalılarda oynamamız gerekiyor. Çalıya gir çık yaparak sürekli kendimizi gizleyerek pasifimizi yenileyebiliyoruz. Hem vurduğumuz ilk basic atak güçlenmiş oluyor hem de rakibimizi yavaşlatıyor. Burası çok önemli. Ondan sonracığıma anlatmak, şurayı almış mı bu? Almış. Şurada totemi bile var. İlk yeteneğimiz de rakipleri tek tek avlarken bayağı etkili bir yetenek. Aa, çok güzel, çok güzel. Tak. Bu gitti. Hiç kaçırmam. Öyle beklerse orada hiç kaçırmam. Öyle yerim onu. Ham yaparım, ısırırım. Şimdi ejderimiz çıkacak. İtemimizi bitirmişiz. Hemen bir dönelim seriden. Burada dönmek riskli. Burada dönmek riskli. Şöyle dönelim. Hatta dönmeden ben bir totemini de bırakayım. İki tane tertemiz kill aldık. İlk yeteneğimiz rakipler tek etrafta mine minyon varken ne böyle şampiyonu tek başını kısırdığın zaman çok fazla hasar vuruyor. Öyle bir özelliği var. Onun dışında normal bir hasar çıkartıyor. Şöyle yakında olman gerekiyor rakibin hasar vururken. Mesela şu an bu buff tek diye 423 vuruyorum, düşünün.
İkinci yeteneğimiz belli bir mesafeye dikenler fırlatıyor arkadaşlar. Dikenler hasar veriyor. Ve eğer yakında patlarsa ekstradan biz can kazanıyoruz. Onun da bilgisini vereyim. Burada değişik bir fight dönecek. Singed gelmiş mi? Gelmiş. Şurada bir 7 level olsam aslında güzel olabilir. Üçüncü yeteneğimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ufak bir atlama. Ama tabi bunlarla bitmiyor yeteneklerimiz. Pasifimiz de iki kere arkadaşlar bizi görünmez yapıyor. Bu sayede pasifimiz de resetleniyor ultimizde. Sanırım daha demin pasif dedim ultiye. Şöyle bir olayımız var. Ultiyi her bir seviye geliştirdiğimde ben yeteneklerimden birini geliştiriyorum. Yani toplam 4 yeteneğimden 3'ünü kalıcı olarak geliştiriyorum arkadaşlar. Onlara da geleceğim. Şurada bir Drake fight'ını atalım. Burada Singed'in önden girmesi gerekiyor. Singed'in girip Rakan'ın arkadan destekleyip burayı koparmamız gerekiyor. Malphite ulti atar diye attım o E'yi.
Üst kule saldırı altında.
Çok değişik bir fight oldu. Şuraları temizleyelim olmadı. Kimse ölmedi mi?
Rakip katledildi.
Buradan bir tane kill çıkardık.
Başla.
Kule çok vurdu. Onların da canı çok az. Jinx'in ultisi var mı? Bilmiyorum. Şunu alamaz mıyız ya? Bence alırız. Jinx'in bir ultiyi pentası var herhalde.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Takımın ejderi katletti.
Hayret, girmedi. Bu geliştirmemiz de arkadaşlar, örnek veriyorum. İlk yeteneğimizi geliştirdik. Verdiği hasar ve bir nevi çok kısa da olsa yanlış bilmiyorsam range'i artıyor diye biliyorum. İkinci yeteneğimiz normalde şu şekilde bir hatta atıyor. Onu güçlendirdiğimiz zaman ultimizin bir seviyesiyle 3 farklı diken atıyor ve dikenler rakibi yavaşlatıyor. Üçüncü yeteneğimiz geliştirdiğimiz zaman şöyle bir olayı var. Üçüncü yeteneğimizi geliştirdiğimiz zaman menzili artıyor. Daha uzağa zıplayabiliyoruz. Ekstradan bir rakibi katledersek yeteneğin bekleme süresi arkadaşlar direkt sıfırlanıyor. Yani bir nevi hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge moduna girebiliyoruz. Ultimizde de arkadaşlar zaten rengimiz falan değişiyor ultiye verince. Ekstra 3 kere görünmez olabiliyoruz. Normalde 2 kere ultiye bastığınız zaman. Buraya geliyorlar mı? Bence gelmiyorlar. Aa, gelmişler. Bunu bana yar etmeyecekler sanki.
Tehlike. Takımın vadinin alametini katletti.
İkinci hangi yeteneği geliştirsem ya?
Rakip katledildi.
Tak!
Aman vermiyorsun.
Kafanı keserim senin. Bizim Kha'Zix daha iyi kanka.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyorsun. Rakip katledildi.
Toplamak gerekiyor biliyor musun böyle? Suikastçı oynarken kill gördüğün zaman acımaman gerekiyor. İkinci şöyle bir draklarımızı alalım, sürat çizmemizi alalım. İkinci yetenek olarak neyi fullesek, neyi fullesek düşünüyorum şimdi. Ultiyi vermek pek mantıklı değil arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Ya bilmiyorum, benim tarzım, düşüncem.
O yüzden şu yeteneği verip, üçüncü yeteneğimize verip hem daha uzağa zıplayıp hem de bir kill aldığımızda yeteneğin resetlenmesi daha iyi olabilir. Kanatlarımız büyüdü gördüğünüz üzere. Şimdi çok fazla hasar vurmamız gerekiyor bu arada. Onun bilgisini vereyim. Bayağı iyi durumdayız. Rakibin Blue'su var. Ben diyorum ki bunu birisi almaya gelir. Hepsi midde ama Khazix falan bunu almaya gelecek. O sırada onun kafasını koparmadık mı? Aa burada. Ne yapıyor lan o Khazix orada? Alt koridora Jinx Braum falan gelse birisi. Bir şekli. Bir kelle avlasak ya burada. Bir anda. Adamlar nerede oğlum? Abo. Yalnız bayağı bir mesafesi artıyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Yeteneği güçlendirdik ya. Ultimiz 3 level olduğu zaman bir yetenek daha geliştirebileceğiz. Şu an rakip yok kesecek. Halbuki bayağı bir güçlüyüm. Şunu alalım bir seriden. İkinci yetenek dikenleri fullleyeceğim sanırım. Abo. Orası tam benlik. Orası tam benlik. Orası tam benlik.
Rakip katledildi. Ezip geçiyorsun. Takımından biri katledildi. 2'de 2. Kendini aştın.
Öl ulan.
Rakibin
Ay canına be. Tek rakip değil ya. Tek rakip değil ya. 4'te 4'üm vardı orada ölse var ya. Malphite da keserdim. Püh. Bayağı şanslı kaçtı. Şu kuleyi alalım, ardından ejdere gidelim. Gel kanka ejdere. Tamam güçlüyüz ama riske gerek yok. Şöyle yapalım hatta. Şuraya ben şunu bırakayım. Ya buraya gelecekler ya o kuleyi savunacaklar. İkisinden biri.
Takımın ejderi katletti.
Lan!
Rakip katledildi. Destan yazdın. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oy! Bayağı güzel hasar çıktı. Onu da mı kestik yoksa? Aa kule bende. Kule bende. Ulan ben tankladım. Adam herkesi kesti. <laughs> 1120 gold verdim Braum'a. Ne alsak ne alsak. Aslında botla beraber roket kemeri direkt bitirebilirim. Pek fazla CC'lik bir şey yok karşıda. Geçen Rengar maçında olduğu gibi orada kalkıp şey almak istemiyorum. Siz söyleyin ismini. Merkür'ün adımlarını. Roket kemer daha güzel olabilir. Şu an aslında 3 temel itemi aldım. Bu tarz suikastçiler için. Bakalım hasarımız nasıl olacak. Bir de 13 level olsak tadından yenmez. Çünkü 3. yeteneğimizi de geliştireceğiz.
Üst kule saldırı altında. Geliyorum.
Kanka ne yaptın? Niye çektin adamı?
Bir rakibi katlettin. Üst kule saldırı altında.
Pek istediğim hasarı çıkartamadım. Umarım Braum diye de çıkartamıyorumdur. Dön lan kız. Braum'a hasar çıkartamadım. Baron yapabiliriz. Kha'Zix'i kesmişken direkt baron yapabilirdik ya. Bence onlara karşı bayağı güçlüyüz ya. Gelirlerse keseriz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil. Bir rakibi katletti.
Onu aldım. Aslında şey yok şu anda. Baron'a dönebiliriz.
Barona saldır. Takımından biri katledildi. 2'de 2. Seriye bağladı. Barona saldır. Barona saldır.
Baron'u alalım ya.
Geliyorum.
Olabildiğince karakteri bir full build yapayım en azından. Ha, Katarina zaten yaşıyor. Bir de full build'ini de görmüş olayım. Rengar'da çok kasmıştım. Maç uzasın ki şampiyonu neler yapabileceklerini daha iyi görelim. Çünkü bu tarz suikastçiler özellikle oyunun sonlarına doğru çok fazla oyundan düşebiliyor. Bunu da bilgisayardaki LoL PC tecrübeme dayanarak söylüyorum. Kanka sen neyi zorluyorsun peki orada? Şöyle dikenlerimi de bir yakayım.
Saldırı altında.
Heh. Şimdi bak 3 tane oldu, aynı anda böyle atıyorum ve rakibi yavaşlatıyor. Hemen bir dönüyorum kanka. Fizikselden şunu alacağım abi. Umbra mızrağı. Bir de tarayıcı alalım. Ondan sonra ejderimizi alalım. Bir fight daha döndürelim.
Rakip katledildi.
Oy, çok fazla hasar vuruyorum şu an.
Aman vermiyorsun.
Aa!
Takımından biri katledildi. 2'de 2. Durdurulamıyorsun. 3'te 3.
Yok ya, bu çara ben hasar çıkartamıyorum ya. Öyle ulan. Güzel toparladık. Güzel toparladık. Eline sağlık takımın, tertemiz maçtı. Ah bir de pentalı olaydı şu ilk videomuz. Ah bir de pentalı. Direkt damgayı çakardık. 15-1 2. 21.000 vurmuşum. Valla şey daha iyi gibi sanki. Rengar daha güçlü gibi geldi bana. Bu benim düşüncem. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olup zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Khazix hakkındaki yorumlarınızı da lütfen yorum kısmında belirtin. Sizce Rengar mı daha iyi, Khazix mi daha iyi? Bunları birazcık tartışalım yorumlarda. İzlediğiniz, destek olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.